Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Bugün e, biraz oğlan gibi olmuşum ama olsun, artık idare edeceğiz. Her halime alışın çünkü her an nasıl çıkacağım karşınıza belli olmaz. Bugün de kar yağıyor. E, Mayıs ayındayız ve sonuna yaklaştık. Gerçekten şaşırttı beni. E, yağmur bekliyorduk ama karlı beklemiyorduk açıkçası. E, çok az önce çok yağıyordu. Şu an tamamen yavaşladı. Çok az ince ince yağıyor. Ee, sizlere göstermek istedim. Bu fırsatı da kaçırmak istemedim açıkçası arkadaşlar. Ben ineklere gidiyorum. Hem sizlerle paylaşmak istedim hem de değişik güzel bir video olsun istedim. Hadi gelin hemen başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar, kar çok azaldı ya. Az önce çok yağıyordu. Keşke o anı çekebilseydim. Ördeklerimiz büyüyor yavaş yavaş. Betüş! Çizmeli. Çizmelerin çok güzelmiş kız. Benimkiler de güzel mi?
Sesi.
Hmm, tamam. Şapkanı ört, üşürsün.
Yok.
Ne? Benim çizmelerim var.
Hı?
Benim çizmelerim var.
Bir şey yok, bir şeyim var.
Evet. Ne güzel olmuşsun. Cimcime. Bu da yeğenim arkadaşlar. Benim ablamın kızı. Küçük kızı Betül. Oo, bunlar da yağmuru karı çok sevdiği için bir sevinçliler sanki. Bunlar bir haftalıkken almıştık bunları arkadaşlar. Şimdi bayağı büyüdüler. Bir aya yaklaştı büyük ihtimalle. İnekler de gelmiş yarısı. Koyunlar da karşıda geliyor. Kar yağınca erken götürmek zorunda kaldık. Bak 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 bak. Vallahi kar bizi şaşırttı arkadaşlar. Ben az önce İnstagram hikayesinde kar yağarken lapa lapa çekmiştim. Eğer karın yağışını yakalayamazsam onu videoya eklerim. Zaten ne kadar değişmiş dağlar, sis olmuş hep. Gel. Oğlum tipe bak tipe. Islanmışsın sen sanki. Bunlar büyüdü arkadaşlar. Gel. Ama inekleri çok sunuyorlar. Koyunun içinde büyüdüğü için tamamen hiç inek görmedi.
O yüzden inekleri çok fazla sunuyorlar. Hele ki mandalara kovalıyorlar onları. Gerçi mandaları her köpek kovalıyor da biraz kara olduğu için korkuyorlar galiba. Her taraf yemyeşil olmuş. Yağmur da yağdı ya. İnekler yaylada arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Sadece sağılan inekler var. Bunlar yarısı gelmişti zaten eve. Bunlar da diğerleri. İnek kalmış diyor burada. İnek kalmış gidiş inek. Koşman düşeceksiniz şimdi. Düşecekler şimdi yaşlıkta. İneklerin çadırını göstereyim ben arkadaşlar size. Kuş bakışı. Arkadaşlar küçük demişsiniz de. Aslında küçük değil ya. İçi böyle kameralarda küçük gözüküyor. Yani biz genelde buraya küçük inekleri bağlıyoruz. Öyle düve ve e, buzağı kısmını bağlıyoruz. Öyle büyük inekleri bağlamıyoruz. Büyük inekleri bağlasak dediğiniz gibi sıkış olur ama büyük inekleri bağlamadığımız için sıkış olmuyor yani. Dar değil. Zaten üstleri gördüğünüz gibi havalandırmaları var. Sürekli açık. Camları sürekli açık. Yaz kış. Yani havasız kalmıyor. Havasız kalsa mutlaka hayvan hastalanır, bir şey olur yani. Mutlaka olurdu. Yani biz böyle şeylere dikkat etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Buraya yaklaşık iki bin kadar balya yığıyoruz arkadaşlar. Üstünde çadırla örttük mü hiçbir şey olmuyor. İşte burada tek sorun olarak İneklerin kemresi sıkıntı arkadaşlar. Yani kemre atmak zor oluyor burada. El arabasıyla çıkarıyoruz dışarı. Tek sorun, zor gelen şey o. Onun da işte yazın toptan dışarı attığımız zaman yazın da toptan romuğu koyup tarlalara, bahçelere döküyoruz. Böyle de çözüm bulduk. Size gölleri göstermiştim. Bir şey daha göstereyim hemen. Göl demişken havuzlarımız var arkadaşlar. Bizim burada iki tane havuzumuz var. Şöyle tam yeşillikten gözükmüyor ama iki tane havuzumuz var. Ee, havuzlarımıza biz yine balık salmıştık. Ama gel ve lakin e, ördeğimiz ve kazımız çok olduğu için onlar yavruyken yemiş bunları. O yüzden büyümediler. İki tane vardı. Birini de Hasan tutmuş geçen yıl. Biri ne oldu bilmiyorum. Fındık! Biri kız biri oğlan. Şu oğlan. İsmini koymadım bunun ama bunun ismi Fındık. Fındık benim kızım. Uuu, göstere bak göstere. Çikinlerim benim. Şu çok güzel ya. Çok tatlı. Bu da çok tatlı. Evet. Bunlar çok küçüktü. Bayağı büyümüş bunlar da. Her şey büyüyor. Zaman geçtikçe, değil mi? Uuu. Patini yerim seni. Çikin. Ne güzelsin sen. Boncuk boncuk gözleri var. Boncuk boncuk. Uy. Çık sen, sen de kıskanma gel. <laughs> Gel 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 gel. Hadi görüşürüz. Siz biraz alışın diye bağda kaldı onlar. Çadırın içinde göstereyim ben size gelmişken de. Merhaba kızlar, oğlanlar. Annelerinden ayırdık. Üç tane buzağımızı ayırmıştık annelerinden. Bunlar dört aylık oldu. Üç dört aylık. Tam dört aylık olması da. Bunları annelerinden ayırdık. Bunlar da kurbanlıklarımız. Maşallah benim oğlum. Niye büyümedi anladım. Büyük ihtimalle aldığımız insan bayırdaydı bu. İçeride beslemedi büyük ihtimalle. O yüzden buzağdan bayırda olduğu için büyümemiş. Bunlar da kurbanlıklarımız. Burada dört tane var kurbanlık. Dana olarak üç tane de aşağıda var. Ha, baksanıza arkadaşlar, küçük değil yani, büyük. Kamerada küçük gözüküyor burası. Yoksa dar gelse ineklere bu kadar ineği, otuz tane ineği bağlamayız. Dar değil.
Kar da yağmadı ya, gösteremedim size. Ama attım story'den eklerim ben videoya. Aşağıda da seramız var. Ee, mesajlar geliyor arkadaşlar. Bana yorumlar da geliyor. Gördüğüm zaman e, bana şey soruyorsunuz işte satış var mı? Ürünleri ne zaman satışa koyacaksın vesaire diye. İnşallah koyacağım. Ben istiyorum biraz daha yaz gelsin çünkü satacak şu an bir şey yok. Sadece tereyağı var. Tere, tereyağını da başka <laughs> şehirlere göndermek biraz zor oluyor yaz ayında. O yüzden arkadaşlar yaz gelsin, bahçedeki ürünlerden satmaya çalışacağım ben. İnek sağacağım. Şöyle elimi de yıkayayım da inek sağmadan önce. Burası da bizim eve giden yollar. Nerede kaldın sen? Gel. Koşma koşma gel. Bunları da kestik. Burada kaldı valla. Yağmur da yağınca ıslandılar. İçeri taşıyamadık. İşten güçten. Gel kızım aşağı gitme gel. İlk önce buzağlarımızı açıyoruz. Gelin bakalım. Koş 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 koş. Koş yola koş yola. Fındık yürü. Hı. Biz inek değil sağ. Annem açar buzağları. Yem döktün mü bunlara? Dökeceğim mi?
Yo yo.
Makinede bir yerde hava kaçırıyor mu? Nereden havasını kaçırıyor bilmiyor.
Yok be.
Tıklaması az geliyor. Ha, sağmadı. Şimdiye kadar sağ inekleri. Şeylik var mı makinede? Koca götür, koca götür. Gel kanka.
Hoşuna gidiyor mu? Boncuklu. Öyle işte.
Ha, bak ne var?
Aha, yağmur da yağınca akmış.
Hı.
Tutmuyor. Ha. Eteki çıkmış deniyor nasıl?
Taktın mı?
Şimdi tuttu. Gel. Hadi. Poz ver gel. Anne kediye süt koydun mu? Uyan bari az bu akşam bunların sütleri. Gel. Anam. <laughs>
Sen de kaçayım ben sütüm.
Annem kızını yapmış. Hmm. Anam horoz var ya burada.
Salak bu, burası kuyruk, burada hava çıkarıyor.
Anne hava yok.
Yok zaten orası. Bu çocuğa koymuyor.
Yukarıdan çek Hasan Bey. Arkadaşlar köpüklü suyla çekiyoruz sabah akşam.
Niye öyle diyor?
Yıkansın diye çekiyoruz. Kapat uzun işimiz. Arkadaşlar her akşam bu şekil, her sabah bu şekil. Sürekli yıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Benim günlük işlerim bu şekilde. Akşamları genelde. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.